Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle D B D oynuyoruz. Yanımda Mehmet var. Size bugün şey spotlarla ilgili bilgileri öğreteceğim. Hani neler yapmamız, neler yapmamamız gerekiyor. İlk olarak Killer Shack'ten başlayacağız. Killer Shack kullanırsınız, katili uzun süre çok güzel kovalatırsınız. Öncelikli olarak ondan bahsedeyim. Ee, şimdi Mehmet gel buraya, bana doğru yaklaş. Gel gel. Normal beni takip et. Şimdi Mehmet direkt peşimden gelirse eğer, tamam mı? Bu, katil direkt peşinizden geliyor. Hızlı atlarsın, hani dibinden değil, koşarak atlama yaparsınız. Veya Mehmet şey fake, hani fake'i yapalım. Gel. Geç, uzaktan geç. Aynen gel şimdi, hani katil peşinizden gelmek duvar tarafından da gidebilir. Aynen öyle fake de atabilir. Atlamayın o zaman, yoksa hit yersiniz katilden. Onlara dikkat edin. Mesela uygulamalı olarak gösterelim biz şimdi. Mehmet gel. Geç şuraya. Gel şimdi bana. Attı. Biz arkamızı hiç bakmıyoruz ve hitimizi yedik. Gördünüz mü? Bunlara dikkat edin. Öncelikli olarak bunları söylemek istiyorum. Ondan sonra başka size katile nasıl fake atabileceğinizi göstereceğim. Şimdi Mehmet gel peşimden. Direkt düz gel. Gel peşimden. Katil atla, atladık. Mehmet de atladı. Geliyorsunuz. İzleriniz orada duruyor. Dolabın arkasına saklanıyorsunuz. Katil düz gidiyor. Bakıyor. Siz hemen buradan sıvışıyorsunuz. Böyle de fake atabilirsiniz. Ama bunu zor. Yaralıyken Iron Will varsa yapın. Hani yaralı değilken, yani şey, yaralı olduğunuz zaman ses çıkardığınız için ölebilirsiniz, düşebilirsiniz. Onu demek istiyorum. Bu şekilde. Killer Shack'te bu kadar işte. Geliyorsunuz, atlıyorsunuz, kovalatıyorsunuz. Uygulama olarak da şimdi gösterelim. Mehmet gel. Spot'u hemen harcamayın demek istiyorum. Paleti falan hemen harcamayın. Mehmet geç, biz uygulama olarak göstererek düz katil mantığı. Gel. Hop oynuyoruz. Mehmet geliyor. Ben de oynuyorum. Köşelere yapışık dönün ki katil size yetişemesin. Köşeler şey, duvar diplerinde de bekleyin katil atlıyor mu atlamıyor mu diye. Katil bu arada oradan atlarsa yetişemez size. Ve bak şimdi bloklandı. Dolap fake'i. Katil gitti. Sonra sizi gördü. Daha geç de görebilir katil sizi. Böyle geldiniz. Hop. Burada da düşürdünüz paleti. Bu spot bitti veya hiç harcamayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Burada hit yiyip de kaçabilirsiniz veya fake attığınız zaman da kaçabilirsiniz. Bu spot bu kadar. Şimdi düz bir spota gidelim. Gel Mehmet. Düz bir spot.
Hemen düz bir spot bulalım. Heh, düz bir Tamam, bu spot da olur aynen. Bu spot da olur. Şimdi bu spotta katil nasıl döndüreceğini göstereyim. Mehmet orada dur. Şimdi köşelere yakın dönün. Mehmet genişten alan bir katil olur musun? üç, iki, bir başla. Köşelere yakın dönerseniz katil de genişten alıyorsa eğer, bakın yetişemiyor. Bak kaç tur döndürürsünüz burada palet harcamadan. Palette sakın beklemeyin bu arada. Prefire falan atarak katil şey yapıyor. Bakın abi, tabii katil geriye de dönebilir. Bu hani katilin oynayışını bağlı. Ha, bak Mehmet'in daha demin yaptığı gibi. Yetişmek için. Şimdi Mehmet gel aynı yere geç. Yine. Geç aynı yere. Şey katilse eğer duvar, duvar dibinden al bu sefer. Başla. Duvar dibinden alan bir katilse gördüğünüz gibi hıza şey direkt farkı kapatıyor. Takılmamanız da burada önemli çünkü hani takıldığınız zaman da fark kapatıyor. Gördüğünüz gibi fark kapattı. Burada hemen paleti düşürebilirsiniz. Ondan sonra bura, eğer siz genişten alırsınız Mehmet yine aynı yere geç. Katil bu, katil içeriden siz genişten alırsınız. Başla Mehmet. Hit yersiniz direkt, onu söyle. Hani hani üç dört tur döndüreceğinize direkt bak gördüğünüz gibi Mehmet farkı kapattı. Şimdi palet respekti falan da var. Bazı katiller hani mesela örnek palette bekliyorsunuz. Mehmet'in yaptığı gibi fake atıyor. Hani giriyormuş gibi yapıyor, geri kaçıyor veya paleti düşürmenizi bekliyor. Beklediği zaman direkt koşun. O da peşinizden gelecek. Bunu bir iki defa yiyorlar örnek olarak. Onun dışında hani akıllı katilse daha yemez. Akılsız katilse yer. Yani oyunu bilip bilmemezliğiyle alakalı bir şey bu. Şimdi Jungle Gym'e geçelim arkadaşlar. Gel Mehmet. İki tür Jungle Gym var biliyorsunuz. Bir buradaki spot, bir de oradaki pencereli var. Evet arkadaşlar, Jungle Gym'e geldiğiniz zaman katil, düz katil ol Mehmet, peşimden gel. Böyle atlarsınız. Katile bakarsınız geliyor mu gelmiyor mu diye. Geliyor. Yine atlarsınız. Yine geliyor. Böyle üç tur döndürürsünüz. Bakarsınız yine geldi. Bu sefer palete koşarsınız. Respect atarsınız. Hani katil bekliyorsa hemen devam edersiniz. Yine duvar dibinden dönmeyi unutmayın. Yine respect atarsınız. Bu sefer yine bekler. Düşürecekler. Ha, bu sefer şimdiki tercih size kalmış. Hani düşürecek mi düşürmeyecek mi diye. Belki direkt gelebilir bu sefer ya da hani düşürecek diye bekleyebilir katil. Ondan sonra. Sonra katil size atabileceği buradaki fake'leri söyleyeyim. Mehmet geç yine kovalama hizasına. Şuraya. Bu sefer fake'li oyna. Gel buraya. Katil hani ya peşinizden gelir ya da bu taraftan geçer. İki tercih var. Benim peşimden gelme bu sefer. Hani geliyormuş gibi yap, gelme.
Gel. Bak arkanıza bakmadan düz atlarsınız, katil buradan hit atabilir size. Onun dışında bir de şey fark var. Düz gel, hani ikinci fake var ya duvar arkası. Gel yine kovalanma bölgesine geç. Mehmet gel. Arkanıza mutlaka bakın katil geliyor mu gelmiyor mu diye. Bak önüme bakarak atlıyorum. Gördüğünüz gibi direkt katil hit atar. Bunlara çok dikkat edin. Bu spotu da böyle değerlendirebilirsiniz. Mehmet devam et. Gel. Şimdi başka spotlara geçelim. Ha, mesela şu bu, bu spotlarda dediğim gibi düz döneceksiniz. Mehmet gel. Direkt dipten döneceksiniz. Direkt. Hani iyi kullanın bu spotları. Sonra şu spotları dipten döneceksiniz. Katilin gelip gelmediğini, size fake atıp atmadığına bakacaksınız. Gördüğünüz gibi Mehmet, Mehmet fake hareketleri ya. Geliyormuş. Mesela gelip gelmediğine bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada işte sizin e, oyunu okuyup oku, okuyamadığınızla alakalı bir şey işte. Katili görüp görmediğinizde. Bunlara dikkat edin. Zamanla alışırsınız zaten bu dediklerime. Bir de şöyle bir spota geçelim. Var mı eğer? Bakayım. Orada olması lazım. Aynen burada var. Gel Mehmet. Mehmet geldi. İşte bu spot. Bu da normal spot. Burada yine dediğim gibi genişten alma, içten alma. O, o şeyler var. Bir de L L spotunu göstereceğiz size. L T pardon. Şimdi Mehmet Bey gelir misiniz peşimden? Normal düz katil. Mehmet geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. Eğer düz katilse peşinizden atlıyorsa bu şekilde döndürüyorsunuz. Sonra evet Mehmet şimdi be-, beni benim istediğim gibi oyna. Katil geliyor arkadaşlar. Şöyle yaptığınız zaman katil şey hani dönüyor. İstediğiniz gibi katili yönlendirin. Katil geliyor. Hop atladınız. Şöyle yaptınız. Katil o taraftan geliyor. L L spotu bir işe yarıyor işte. Böyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Katil geliyor. Yine aynı mantık. Bir de katilin düz oynayışı var. Hani katil oyunu bilen, mind game falan işte her şey bilen katilse şöyle oynayacaksınız. Evet bu sefer hani normal oyna. Gel. Gördüğünüz gibi hop fake attı orada. Gördüğünüz gibi. Hop gördüğünüz gibi katili izliyorsunuz. Yine geliyor. Sonra buradan atladım gördüğünüz gibi. Fake'imi attım. Ve pencereler bloklu. Anladınız mı mantığı arkadaşlar? L L spotunda da böyle döndürülüyor.
Size gösterdiğim gibi eğer şey dediklerimi uygularsanız katil, katili kovalatma süreniz uzar ve takımınıza maç kazandırma şansınız artar, hayatta kalma şansınız. Veya katil size triggerlanır. Öyle, camp yeme şansınız artar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.